Görev başlayalı 18 ay oldu. Vatandaşımıza sözler vermiştik. 114 projeden 69'unu sürecini başlattığımızı, bir kısmını bitirdiğimizi görebiliyoruz. Sadece ve sadece aslında şehir içi tramvay hattının büyük proje olarak kaldığını görüyoruz açıkçası. İnşallah onu da vatandaşımızla paylaşacağız. Diğerleri zaten yapılabilir işler. Allah'ın izniyle onları da bir problem görünmüyor. Bizim esas asfaltlama işlemimiz inşallah önümüzdeki sene Nisan ayından itibaren başlayacağımız zamanlar. O zaman Allah nasip ederse vatandaşımız çok ciddi bir konfora kavuşmuş olacak. Çünkü biten yerleri biz nitelikli sokaklar, nitelikli caddeler haline getirmeye özen göstereceğiz. Orada sadece asfaltlama çalışması değil, İnşallah şehrin bu konteynerları da kaldırılmasıyla, ki valimizin o yönde bir çalışması olduğunu biliyorum. İnşallah Mart-Nisan ayı itibariyle hem kaldırımlarda hem refüjlerde hem de asfaltlama, yani yollarda çok ciddi iyileştirmeler yapacağız. Bununla beraber inşallah çok daha farklı bir boyuta geçmiş olacağız.